Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Mayıs ayında aslan burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanım karşımızda duruyor. Umarım dilek, istek ve arzularınız sizi bulur. Enerjiniz her zaman yüksek olur. Hemen açalım ve bakalım falınızda neler çıkacak. Ben biliyorsunuz geçmişi olmayanın geleceği de olmaz mantığıyla geçmişten bugüne gelen ne var ne yok diye de söylemeye çalışıyorum. Mesela burada gene düşündüğüm gibi geçmişten bugüne <laughs> gelen konular var tabii ki. Yani geçmişimiz tabii ki aylık fal baktığımızda ne oluyor? Nisan ayında yaşamış olduğumuz olaylar ve sonrasında da Mayıs ayında yaşayacağımız olaylar olarak görebiliriz. Şöyle içerisini de size şuradan mı göstersem? Nereden göstersem açı bulamıyorum. Şöyle ışık diyorum ama evet, bu şekilde böyle. Yani burada aslında sanki böyle bu insan olarak değerlendireyim diyorum. Bir taraftan da balık olarak görünüyor. Bu biraz parasal, biraz sağlık konularında içinizde dert ettiğiniz bir şeyler olabilir. Özellikle Nisan'ın ortalarında bir şeyler yaşamışsınız. Bu süreci atlatmaya çalışıyorsunuz. Bu süreci atlatmanız da tahmini Mayıs ortasını geçmez. Konu her neyse diyelim. Bunu da dipnot olarak sizlere iletmiş olayım. Şimdi aslan burçlarına Nisan ayında bir kere bir dalgalı deniz bekliyormuş. Kafanızda birçok konu, içinizde büyük bir ateş. Özellikle Nisan'ın ortasından sonra hayatınızda sanki böyle bir sil baştan yapmışsınız bazı konularda. O dalgalı denizden çıkıp düz ayak, normal bir şekilde hayatıma devam edeceğim. Bundan sonra bunun peşinde koşmayacağım dediğiniz bir süreç yaşanmış. Birçok sıkıntınızı geride bırakarak yolunuza devam etmeye çalışmışsınız. Özellikle Nisan'ın ikinci haftasından sonra bireysel çok fazla karar verdiğiniz görünüyor. Mesela para beklentisi içerisinde olanlar küçük küçük paralarını almışlar diyebilirim. Ee, ama bu gelen para giden para dengesizliği de söz konusu. Yani harcamalar yüksek, e, gelen para az. Bunun dengesizliği, acaba ne yaparım, ne ederim gibi düşüncelerle yolunuza devam ettiğinizi görüyorum. Bugün yani bir Mayıs itibariyle geçmişte yapmadığınız bir konu hakkında düşünceli görünüyorsunuz. Sanki kafanızı geçmişe çevirmişsiniz. Diyorsunuz ki benim bunu yapmam lazımdı. Niye ben bunu yapmadım? Ya da benim böyle bir karar vermem gerekirdi aslında. Niye ben bunu öteliyorum? Der gibi düşünceli görünüyorsunuz. Ee, özellikle beşinden sonra bu konuda biraz daha e, Farklı demeyeyim de burada da aslında tepe taklak geldiğinizi görüyorum. Yani bu konu her neyse <laughs> yumuşatayım diyorum, yumuşatamıyorum. Bu konu her neyse, yani size sıkıntı yapan, geçmişte neden ben bu konuda karar vermedim ya da yapmadım dediğiniz konuda e, bir tepe taklak olma durumunuz var. Yani bu ne demek? Şöyle ki, eğer bu dediğiniz eksik olduğunu düşündüğünüz konuda bir karar vermiş olsaydınız yolunuz düzdü. Ama siz bu kararı vermekte geciktiğiniz için bugün için yapmak istediğiniz şeylerde geriye gidiyorsunuz. Yani bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Nedir bunlar? Bir kere birincisi çocuklarla alakalı yapmak istediğiniz bir şeylerden e, mahrum kalma durumunuz söz konusu olabilir. Yani onlarla bir tatil planlıyorsunuzdur ama bazı adımları atmamışsınızdır. Bu yüzden tatil yapamazsınız. Ya da bir şeyler almak istiyorsunuzdur. Bir şeyleri büyütmek istiyorsunuzdur. Çünkü burada karınca görsellerinde de çıkıyorsunuz. Yani yuvanızın içerisinde devamlı dönüp dolaşan, yuvayı yüceltmeye, yükseltmeye çalışan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Ama dediğim gibi aslında çok cesaretli olmanıza rağmen nedense bir boşluk halinizde bazı kararları veremeyip olduğunuz yolda devam etmişsiniz. Bu yüzden de bugün için ve bugünden sonrası için bazı noktalarda tıkanıklık yaşamanız söz konusu. Tabii ki bunlar geçici sıkıntılar. Bir aylık fal baktığım için çok uzun uzun sıkıntı yaşayacaksınız gibi bir durum söz konusu değil. Yani bu ne demek? Bir hafta bu konularla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama ondan sonrasında gene gününüz insanların içerisinde bir hedef doğrultusunda yoluna devam edecek. Şurada bazı görseller var, onlara bakalım. Bir yol planı yapıyorsanız eğer bu yol planı önümüzdeki hafta sonu görünüyor. Yani böyle ne yakın ne uzak, sanki iki ailenin birleşeceği bir yol planı gibi bir görsel var. Bu arada çocukları olanlar, özellikle Aslan Burcu olup da iki çocuğu olanlardan, büyük erkek çocuğu olanlar da diyebilirim. Büyük erkek çocuğun üzerinde bir nazar görünüyor. Okuyun, üfleyin. Çocukta böyle bir ağırlık, bir rahat sıkıntı hali veriyor gibi duruyor. Benim de içime onlar geliyor çünkü. Ee, sonrasında şimdi hep yarım kalmış paralarınız var. Yani siz bir şeye niyet etmişsiniz ama yarım kalmış. Niyet etmişsiniz, yarım kalmış. Yani bu ay aslında aslan burçları yarım bıraktıkları konularda biraz sıkıntı yaşayabilirler ilk haftası. Ondan sonraki haftada bu sıkıntı yaptığınız konularla ilgili güzel gelişmeler yaşamaya başlayacaksınız. Ama burada sizin bir gözünüzü kapamanız gerekiyor. Burada bu görsel var. Şimdi bu görsel ne demek? Yani çok çok istiyorsunuz. Belki de çok mükemmeliyetçisiniz. Biraz daha gözünüzü kapatırsanız eğer bu iş daha tıkırında olacak. Yok efendim benim istediğim gibi olsun, tam tamına olsun derseniz o zaman gözünüze batan konular olabilir.
Şimdi üçüncü haftada gene böyle bir insanlarla çok fazla içli dışlı olduğunuz, sanki böyle ondan bir bilgi aldım, bundan bir bilgi aldım, şuradan, şundan, şundan bir araştırmacı bir tavırla bir şeyleri araştıracak, kafanızda oturtmaya çalışıyorsunuz. Devamlı bir para planı görünüyor. Hep ileriye dönük. Ama sonra da böyle bir plan yapıyorsunuz, sonrasında da duruyorsunuz. Düşünmeye başlıyorsunuz. Ne evet ne hayır oluyor bir anda düşünceleriniz. Sonrasında yeniden aktifleşiyor. Yeniden aynı şekilde devam eder pozisyona çıkıyorsunuz. Siz bu süreci atlatana kadar, yani üç haftalık Mayıs ayının ilk üç haftasında gel gitli süreçler yaşayacaksınız. Ama son haftası müthiş bir aydınlanmanız var. Ha bu arada siz şeyi de atlıyorsunuz aslında. Belki de ilk haftası etkileniyorsunuz. Biliyorsunuz Mayıs ayında kötü bir ay tutulması var. Bu ay tutulmasından tüm burçlar hakkını alacak. Aslan burcu olarak e, siz aslında herhalde ilk hafta bu konularla ya da beşinden sonraki zaman zarfında biraz etkilenebilirsiniz. Ruhsal anlamda etkileneceğiz. Ay demek ruh demek çünkü. Ruhsal anlamda biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama bu sıkıntılarımızdan kurtulup yolumuza devam edeceğiz. Şöyle sallaya <laughs> sallaya her iki yönden de dökmeye çalışayım tabağımızı. E dökülmüyor tabii ki. İnsan bir kere içlendi mi o insanın içinden biraz zor gidiyor. Ee, çevrenizde çok insan var. Ama kalbinizi, ruhunuzu, gönlünüzü açtığınız az insan var. İkili ilişkiler. E, fincanımızda çıkmadı ama burada çıktı. Şimdi benim bir sevgilim var. Benim uzun zamandır bir birlikteliğim var. Ve ben bu konuda artık karar veremiyorum. Çok yoruldum diyen bir aslan burcuysanız eğer, bu kişiyle ilgili bu ay özellikle üçüncü haftadan sonra karar verin. Vermezseniz bu sıkıntılarınız kafanızda büyüyerek sizi rahatsız edecek diyebilirim. Karşımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor derseniz biraz görmezden geliyor size. Kendine göre yük ettiği konular var. Sanki böyle iş konularına biraz yöneliyor. Biraz başka konu ama sizi ihmal ediyor görünüyor burada. Ve siz de sanki yani ellerinizi böyle arkaya atmışsınız. Hani ben ne yapabilirim ki diyerek böyle sadece olduğunuz yerde durup düşünüyorsunuz. Kafanızda kuruyorsunuz. Müdahale etmiyorsunuz aslında bu duruma da. Sanki böyle gurur yapmışsınız bu konuyu. O yüzden böyle elleriniz arkada çıkıyor. Karşınızdaki insan sizinle ilgilenmediği ya da sizin istediğiniz davranışlarda bulunmadığı için çıldırıyorsunuz. Ama müdahale etmiyorsunuz. Bu yüzden de bu süreçte siz müdahale etmediğiniz sürece bu iş yoluna girmez.
Biraz destek almanız gerekiyor. Çevrenizde çünkü ince uzun birisi var. Bu kişinin boyun ağrıları var hatta. Bu kişiden destek alırsanız eğer daha e, dik bir şekilde karşısına çıkıp istediklerinizi söyleyebileceksiniz. Evliyim, aslanım, çoluğum, çocuğum, sağlık hayatım. Bu Mayıs'ta beni etkileyecek bir şeyler var mı? Ay tutulması içsel olarak burada gene aynı şekilde etkiliyor. Gelecek olan bir paranız varsa ikinci haftaya kadar bu paranız gelmez. İkinci haftadan sonra önü açılıyor. İş konuları biraz daha karışık. İş konularında e, kafanızı dikmişsiniz bir noktaya ama bu size çok büyük ağırlık yapıyor. Özellikle para konularına müthiş takılmış görünüyorsunuz. Tabii ki herkes takılıyor ama siz biraz daha fazla takılmışsınız. Yani bir takılmanız gerekirken beş takılmışsınız. Bu ağırlık altında eziliyorsunuz. Mayıs'ın ikinci haftasından sonra her şey rahatlayacak. Sanki insanlardan feyz alıp yolunuza devam edeceksiniz. Önünüze bir elma ağacı çıkmış da oradan elma koparıyorsunuz gibi görünüyor. Ağaç demek niyet istek demek. Niyet istek yani niyet ve isteklerinizle alakalı Mayıs'ın sonunda bunların içinden bir tanesini kesinlikle olacağını söyleyebilirim. Olduğunda da söylersiniz. Bakın Mayıs'ın sonunda aslan burçları özellikle iş ve para konularında istedikleri bir şeye kavuşacaklar. Dedim ve falınızı bitirdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.